İyi çalışmalar herkese. on altı Ağustos iki bin yirmi bir tarihler. Yıllık izinde olduğum için kısa bir mola vermiştim eğitimlerimize. En son iki hafta kadar önce, e, son eğitimimizi yayınladık. Şimdi bugün devam ediyoruz kaldığımız yerden. altmışıncı dersin sonunda şunu gördüm. İş takip projesi serisini gerçekten çok ciddi anlamda sıkı bir şekilde takip eden güzel bir kitle yakaladık. İnşallah bu arkadaşlar final dersine kadar ulaşırlar. Şimdi son dersimizde ne yaptık? Ee, biz burada çağrı detaylarını çağırdık şuradan. Şimdi sırada düzenleme işlemi var. Ben burada çağrıları düzenlemek istiyorum ama sadece kendime ait çağrıları düzenleyeceğim. Yani sisteme kim, e, otantike olduysa ona ait, e, burada çağrılar gelecek ve biz de onları düzenleyeceğiz. Onu daha yapmadık. Yani login işlemini gerçekleştirmedik. Onu da yapacağız. İlk önce bir çağrı nasıl düzenlenir beraber bunu görelim. Şimdi Visual Studio'ya geldim. Visual Studio içerisinde bir controller tanımlayarak başlayacağım. Bizim ilk önce çağrıyı getirmemiz gerekecek. Bunun için şöyle yapacağım. Public Action Result ismi çağrı getir. Çağrı getir isminde bir tane action tanımladım. Şimdi bu çağrı getir action result arkadaşlar dışarıdan bir parametre alacak. Bu parametre I D olacak ve I D'ye göre işlemlerimizi gerçekleştirecek. Ondan sonra var çağrı ismine bir değişken oluşturalım. Eşittir dedim. Eşittir dedikten sonra db nokta tbl çağrılar nokta find bul. Neyi bulacak? I D'den gelen değeri. Tamam, I D'den gelen, gelen değeri bulduktan sonra return view. Şimdi sen bana geriye bir view döndüreceksin. Bu döndüreceğin view şu an üzerinde çalıştığın view olacak. Yani çağrı getir döndüreceksin. Ama çağrı getiri neyle beraber döndüreceksin? Çağrı isimli değişkenden gelen değerle beraber döndüreceksin. Şimdi çağrı getire sağ tuşa tıkladım. Add view diyorum. Buraya bir view ekleyeceğim. Layout'umuzu kullanacak. Ekle dedim. Ve bizim layout'umuzu buraya dahil ediyor. Şimdi çağrılar pasif çağrılarda düzenleme olmayacak. Aktif çağrılarda olacak. O yüzden sadece aktif çağrılar üzerinde çalışacağız. Şöyle yapalım. Aktif çağrılara geldim. Şimdi sen düzenleme işlemi sırasında şuraya gideceksin. Default içinde yer alan slash çağrı getire gideceksin. Yalnız çağrıyı getirirken neyle beraber? I D ile I D ile beraber getireceksin. Tamam mı? Bu şekilde. Sağ tuşa tıkladım. Tarayıcıyla beraber aç dedim. Bir bakalım şu anda çağrımızı getirecek mi? Beraber görüntüleyelim. Udemy'de kampanyalarımız devam ediyor. Web sitem Murat Yücedağ nokta com üzerinde kampanyalarımıza ulaşabilirsiniz. Şimdi düzenleye tıkladım. Bakın burada çağrı getir sayfasından geldi. Ne ile beraber? iki numaralı I D ile beraber geldi. Burada düzenleye tıkladım. Burada da yine çağrı getir sayfası açılmış oldu. Hiçbir problem yok. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi tarayıcıya geri döndüm. Mesela yeni çağrı ekle dediğim zaman şöyle bir sayfa yapısı bizi karşılıyor. Aslında biz yapı olarak böyle bir şey kullanacağız. Şimdi benim ilk etapta amacım şu. Güncelleme yapmadan önce güncellenecek olan çağrı bilgilerini güncelleme sayfasına, yani çağrı getir sayfasına taşıyabilmek. Peki nasıl yapabilirim? Şöyle bir şey yapabilir miyim? Mesela şurada yeni çağrıya sağ tuşa tıkladım. Go to view dedim. Go to view dedikten sonra önce yukarıdaki şu model komutunu kopyaladım. Kopyaladıktan sonra geldim bunu buraya yapıştırdım. T B L çağrılarla çalışıyoruz. Burada bir problem yok. Ardından, ardından şurayı olduğu gibi kopyaladım. Kopyaladıktan sonra geldim bunu da buraya yapıştırdım. Şimdi senin ismin yeni çağrı ekleme sayfası değil, çağrı düzenleme sayfası olsun. Yani ben bir çağrı oluşturdum, tamam mı? Ama yanlış yazdığım bir şeyler var. Hemen onu düzenlemek istiyorum. O zaman bu sayfaya, e, bu sayfa üzerinden erişim sağlayacağız. Şimdi burada form method post ile çalışmayacağız yalnız. Daha başka bir yapı üstünden çalışacağız. Şöyle olacak. Şu form method post komutunu sildim. Sildikten sonra geldim buraya. Diyeceğim ki at using bir tane H T M L begin form oluşturacağım. H T M L nokta begin form parantezimi açtım. Şimdi begin form üç tane parametre alıyor. Birinci parametre e, action'ın ismi. Action'ın ismi ne olacak? Çağrı, çağrı düzenle olacak. Şimdi çağrı düzenle ismindeki action birazdan şurada default controller içinde tanımlayacağım bir action olacak. Çağrı düzenleyi ça-, çağırdığımız zaman, yani çalıştırdığımız zaman ne olacağını beraber göreceğiz. İkinci parametre controller ismi, default'ta çalışıyoruz. Üçüncü parametre de form metodu, form method nokta post ile beraber çalışacağız. Yani formun buradaki, e, şu süslü parantez içerisine almış olduğum komutlar, yani şurası formun post olduğu zaman, yani ben sayfada butona tıkladığım zaman çalışacak. Tamam mı? Bu şekilde. Ondan sonra şimdi biz burada çağrı detaylarında T B L çağrılardan çağırıyoruz. Edit top two hundred rows diyelim. Neye göre düzenleme yapacağız? Şimdi bizim bir kere bir konu, bir de açıklama. Aslında iki tane şeyi değiştireceğiz. Konu ve açıklama. Tamam, başka da bir şeye ihtiyacımız yok. Çağrı oluştur değil, çağrıyı düzenle diyelim butonumuzun ismine.
Şimdi aktif çağrılara geri geldim. Tekrar aktif çağrılar üzerinden sayfamı çalıştırıyorum. Bir bakalım çağrı detay sayfası yüklendiği zaman güncelleme için hazırlanmış oluyor mu? Hassas tartı için tıkladım. Bakın hassas tartı kısmı gelmiş oldu. Gayet güzel. Hiçbir problem yok. Burası çalışıyor. Tamam mı? Bu şekilde. Dilerseniz buradaki e, yazı fontunu da değiştirebilirsiniz. Burada mesela bir pasif geldi. Yani burası da pasif geliyor. Tamam, şeyden dolayı yazı fontu ile ilgili bir durum. Aktif çağrılar içerisinde düzenle dediğim zaman bu şekilde düzenleme işlemi uygulayabiliyorum. Tamam mı? Burası böyle gayet sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Şimdi çağrı düzenleme sayfası. Çağrıyı düzenle demeyelim de şuraya da şey diyelim mi? Son bir şey yapacağım. Bir saniye, çağrı getir. Ee, diyelim ki değişiklikleri kaydet. Geldim buraya. Sayfayı yeniledim. Burası değişiklikleri kaydet olarak revize edilmiş oldu. Değişiklikleri kaydet. Tamam mı? Bu şekilde. Bu kadar. Bir sonraki derste bunun düzenlemesini yapacağız. Bunun düzenlemesini yaptıktan sonra da artık projemize bir session, yani oturum yönetimi ekleriz ve kalan kısımlarda oturum yönetimi üzerinden devam ederiz. Yaklaşık bir beş altı ders falan kaldı projenin web ayağında. Bu beş altı dersten sonra tekrar masa üstüne döneceğiz. Eksiklerimizi kapatacağız ve yavaş yavaş finale doğru gideceğiz. altmış ikinci derste görüşmek dileğiyle.